Malzemelerimiz altı kişilik olarak ayarladık. dört tane domates, dört adet orta boy soğan, eğer büyükse iki tane de olur. bir adet limon, beş diş sarımsak, yarım kilo ince esmer bulgur, bu köftelik bulgurlardan, bir çay bardağı kadar nar ekşisi, bir su bardağı zeytinyağı. Siz biraz daha ekleme yapabilirsiniz, yağlı olabilir derseniz biz az yağlı yaptık. bir su bardağı kaynar su, iki yemek kaşığı biber salçası, dört yemek kaşığı da domates salçası ekliyoruz. üç yemek kaşığı köfte harcı, üç yemek kaşığı isot, üç tatlı kaşığı pul biber, bir de renk katması için üç tatlı kaşığı kadar tatlı toz biber. Eğer acı istiyorsanız pul biberi, isotu biraz daha fazla atabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. iki tatlı kaşığı kimyon, dört tatlı kaşığı da tuz. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra artık işleme geçebiliriz. İlk olarak soğanlarımızı ve sarımsağımızı rendeleyeceğiz veya robota çekebilirsiniz. Biz robota çektik. Kolaya kaçtık. Soğanlarımızı robota atalım. Burada işin püf noktası, soğanları rendeledikten veya robota geçirdikten sonra suyunu çıkarmamız gerekiyor. Suyunu köftemize koymayacağız. Suyunu çiğ köftemize koymayacağız. Suyunda böyle biraz bir acılık oluyor. O tat çiğ köftenin tadını bozuyor. Belki sevenler vardır ama ve avucunuza hepsini koyup sıkarsanız, biz suyunu çıkartıyoruz. Tanelerini ayrı şekilde bir tabağa koyuyoruz. Bu yemeğin öyle bir tarihi var ki Hazreti İbrahim zamanına dayanıyor. Nemrut Hazreti İbrahim'i yakmak için odunları toplatmış. O zamanlarda ateş yakmak yasak. Eti bulguru o zamanlarda millet baharatla döve döve pişiriyor. Çünkü başka bir şekilde pişiremez. O zamanlarda bulunmuş yemek. Ne kadar yoğursanız o kadar güzel pişer birbirine malzemeler, o kadar lezzetli olur. Sonra domateslerimizi ayarlıyoruz. Onu da rendeleyebilirsiniz ama biz kabuğunu soyup gene robotta çekeceğiz. Robota attıktan sonra onu da çekelim. Daha sonra kullanmak üzere kenara koyalım. Şimdi malzememiz hazır olduğuna göre tepsimizi bir önümüze alalım. Önce soğanlarımızı koymakla başlayalım. Tatlı toz biberimizi renk katması için ekliyorduk. Ardından tuzu serpiştiriyoruz.
Pul biberimizi de koyalım. Kimyonumuzu da serpiştirelim üzerine. Sonra köfte harcını serpiyoruz. Isotumuzu da ekledikten sonra sırada biber salçamız, domates salçamızı ve sonrasında da bulgurumuzu döküyoruz. Üstüne biraz da kaynar su ekleyebiliriz. Bir su bardağı kadar. İsteyenler bu noktada biraz daha acı olsun derseniz eklediğiniz kadar da pul biber ve isot ekleyebilirsiniz. Ardından birazcık yedikten sonra bulgurumuz, domates suyunu da üzerine ekliyoruz. Malzemelerimiz birbirine karışsın diye iyice karıştırıyoruz. Ardından zeytinyağını ekliyoruz. Böyle vıcık vıcık görüntü oluşabilir. Buna hiç değinmeyin. Çünkü biz birazdan beklemeye alacağız. Nar ekşimizle limonumuzu da dökelim üzerine. Sonra biraz daha karıştıralım ki bulgurumuz iyice malzemeleri emsin. Şimdi biraz daha yoğurduktan sonra üstünü kapatıp bulgurların malzemeleri iyice içine çekmesini bekleyelim. O vıcık vıcık olan görüntü kaybolacaktır. Kimisi su ekliyor, bunu bekletin diyor. Ancak su tadını vermiyor bulgura. Bulgura tadını malzemeler veriyor. Su yerine malzemeyi çeksin. Daha lezzetli oluyor böylece. Bir yirmi dakika kadar bekledikten sonra malzemeleri iyice bulgurumuz çekti. Gördüğünüz gibi daha sert bir hal aldı. Artık yoğurmaya hazır. Güzelce elimizle bastıra bastıra yoğuruyoruz. Biz çiğ köftenin bir kısmını ayırdık. Bunu buzlukta saklayacağız. Daha sonra yiyebilmek için. Hava almayacak şekilde güzelce jelatinleyip bir poşetin içerisinde buzluğa koyabilirsiniz. Bir hafta sonra filan tekrar çıkartıp bunu yiyebilirsiniz. Çiğ köftemizi yoğururken tepside avucumuzun içiyle bastırıyoruz. İyice malzemeler birbirine pişsin diye. Daha sonra şekil verirken tüm gücümüzle avucumuzun içerisinde sıktırıyoruz. Köfte böyle parmaklarımızın arasından çıkmak üzere olduğunda tam şeklini almış oluyor. Biraz da tadına bakalım. Artık servise geçebiliriz. Biz bu kadar emek harcadık. Siz de abone olarak, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sizlere şimdiden afiyet olsun.